Ne yapıyorsunuz anne?
Erik saçı. Niye de böyle kolay mı? Onlar ne yine götürüyorsun? Ha onlar neden uğraş?
Çöp anne.
Yalan söyleme yavrum onlar ne diyor?
Aç bakayım lan onlar. Ha bunlar senin elbiselerin karım.
Ha?
Senin elbiselerden atmasın.
Elbiseleri mi atıyor? Niye gülüyorsunuz bakayım oğlum? Oo, kız.
Ha oğlum yeni kaza atmasın ya sen.
Adamın kazaklar.
Koy onları geriye.
Vallahi onlar akşam geyik gelmiş. Bırak yavrum havluyu bırak. Ben, ben kötüyse kız şimdi benim peşim. Allah seni kızmıyor. Yavrum bırak havluyu.
Baba atsın atsın baba. Atsın fazla onlar.
Ne bildi fazla olduğunu köpek. Ya koy kızım ha buraya, ha buraya koy ben alır oğlum. Onu akşam deden giy akşamlar deli misin ne?
Ver ver koyayım.
Ulan bana şey yapıyorken giyelim onu şey. Katmer yapıyorken.
Asarım ben alt kat asarım. Onları giyir siz deli misin nesiniz?
Senin kızım işin gücün atmak mı öyle?
Yeter Osman yeter. Coştun kalk.
Kolay gelsin.
Getir elimi mi şey edeyim gel. Erikleri mi başlayayım? Kameraya çek. Kim verecek? Ver de gel. Öyle mi?
Oradan bir tane daha koydum.
Yeter Osman.
Ağzına koydum.
Sare sen ne yapıyorsun?
Osman orada kaç kilo erik oldu değil mi?
Ne yapıyorsun?
Nerede gel gel.
Bu seninle duruyor anne.
Ver de oturayım. Yeter yeter.
Anne hiçbir şeyini atmadım ha.
Bilirim Osman. Ama kızım bilirim katmamış. Birisi de şey.